Doğal tekrar metodu klasik eğitim yöntemlerine göre en az yedi sekiz kat daha etkili olduğunu kanıtlamıştır. Ve en önemlisi konuşma becerimize büyük katkı sağlar. Uzun yıllardır yaptığımız çalışmalar sonucunda İngilizce eğitim almış kişiler yazılı sınavlarda başarılı olmalarına rağmen konuşma ve dinleme becerilerinde öğrendiklerinin yüzde doksan beşinden fazlasını aktaramamaktadır. İşte doğal tekrar metodu tam da bu noktada idealize edilmiş bir eğitim sistemidir. G N R metodu ile eğitim aldığınızda birazdan bahsedeceğimiz birçok konuyu içselleştirmiş olacaksınız. Sürekli konuşarak ve cümleler kurarak derslerde başka düşüncelere fırsat bulamazsınız ve bu sayede dersler daha verimli ilerler. Bir ders sırasında altı yüzden fazla cümle kurarak başlangıçta zor gelen kelimeleri ve yapıları daha sonra kolaylıkla kullanabilir ve fark edersiniz. Geçmişte öğrendiğiniz ama konuşamadığınız birçok kelime ve cümle yapısını konuşur hale gelirsiniz. G N R metodu çok hızlı ilerlediği için zaman içerisinde düşünmeden konuşma yeteneğini kazandırır. Yabancı bir dilde ne kadar az düşünürseniz o kadar az hata yaparsınız. Bu yüzden düşünmeden konuşmaya geçmek önemlidir. G N R eğitim metodu İngilizcenizi refleksif olarak geliştirmenizi sağlayan özgün bir eğitim sistemidir. G N R eğitiminde haftada iki gün seksen dakika süren eğitimlerle üç aylık bir süre içinde konuşma seviyenizi bir seviye daha yükseltebilirsiniz.